Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle rivayet eder. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem vahyin başlangıcı rüya-i sadıka ile oldu. O gördüğü her rüya sabah aydınlığı gibi açık ve doğru çıkardı. Sonra ona yalnızlık sevdirildi. Hira Dağı'nda inzivaya çekilir. Ailesine dönmeden önce birkaç gün ibadet ederdi. Bir gün Hira mağarasındayken Cebrail aleyhisselam ona geldi ve "Oku" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ben okuma bilmem" dedi. Cebrail aleyhisselam beni tuttu ve gücüm kesilinceye kadar sıktı, sonra bıraktı ve yine "Oku" dedi. Ben tekrar "Ben okuma bilmem" dedim. Cebrail üçüncü kez beni sıktı ve sonra bırakarak şöyle dedi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı bir alaktan yarattı oku. Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem korku ve heyecan içinde eve döndü, "Beni örtün, beni örtün" buyurdu. Bir süre sonra korkusu yatışınca Hazreti Hatice'ye radıyallahu anha, "Kendimden korktum" dedi. Hazreti Hatice radıyallahu anha ise, "Hayır, Allah'a yemin ederim ki Allah seni asla utandırmaz, çünkü sen akrabanı gözetirsin, doğruluk üzere davranırsın, muhtaçlara yardım edersin, misafiri ağırlarsın, hak yolunda zorluklara sabredersin," dedi. Sonra Hatice onu Varaka b. Nevfel'e götürdü. Varaka, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem anlattıklarını dinledikten sonra ona şöyle dedi. Sana gelen, Musa'ya aleyhisselam gelen namusu ekberdir. Keşke senin halkın seni yurdundan çıkaracağı zaman hayatta olsam da sana yardım etsem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şaşırıp, "Onlar beni çıkaracak mı?" dedi Veraka. Evet, senin gibi birine vahiy geldiğinde herkes ona düşman olur. Keşke o günleri görsem, dedi. Daha fazla içerik için abone olun.